Rabbim inşallah sondajlarınızı bereketli kılsın. Tarihinin en büyük doğalgaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi.
Ta belediye başkanlığından bu yana milleti aldata aldata, sıkıştıra sıkıştıra buraya getirdi.
Yeniden ayağa kalkıyoruz. iki bin yirmiden sonra dünya yeniden dizayn edilecek. Çalsın mehterler bundan sonra.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan günler öncesinden müjde vererek üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz rezervi bulunduğunu açıkladı. Erdoğan'ın konuşması bütün dünyaya canlı yayınla duyuruldu. Ama A K P ilk kez gaz çıkarmıyordu. Türkiye uzunca bir süredir seçim öncesi doğalgaz rezervi buluyor. Bir başka ifadeyle kiraz, erik ya da karpuz mevsimi gibi Türkiye'de gaz bulma, gaza gelme mevsimi yaşanıyor.
Trakya'da e, birkaç yıldır süren yoğun çalışmalardan sonra şimdi bir küçük keşfimiz var. Mermer bir sahamızda petrol keşfi yaptık. Siirt'te geçen ay on bir milyon varil yüksek kalitede bir petrol keşfettik. Hamdolsun.
Bulunan gaz ve petrol yeterli gelmeyince yerli uçak, yerli otomobiller yapılıyor. Türkiye çağ açıp çağ kapatıyor ama hepsi seçim dönemi geçene kadar.
Milli bölgesel uçağımız ile milli muharip uçağımız birlikte inşallah Türk semalarında uçmuş olacak.
O tür şeyler varsa. Mesela adam herhangi bir kahvede bana veriyor, veriştiriyor.
En iyisi mi gelin hep beraber hafıza tazeleyelim.
Kendi uçağımızı üretme yolunda.
İlk olarak yerli uçağımız göklerde müjdesi geliyor aklımıza. Fabrikası nerede, uçak ne zaman uçacak gibi mantıklı sorular sorup canınızı sıkmak yerine yerli uçağın keyfini sürmeye devam edebilirsiniz. Mesela seçim döneminde asılan afişlere bakıp işte güçlü ve büyük Türkiye diyebilirsiniz. Hatta devrik Başbakan Ahmet Davutoğlu gibi yerli uçakla ilk uçuşun gerçekleşeceği Ankara Yüksekova hattına bilet bile alabilirsiniz. Ama küçük bir hatırlatma, on yıldır kalkış yapması beklenen uçaktan hala haber yok ve Davutoğlu bilet parasını geri alamamış olabilir.
Uçan bir şey oldu, o da Sayın Davutoğlu. Öyle bir uçtu ki daha meclise bile uğrayamıyor o gün bugün.
İkinci büyük efsane yerli otomobil.
Bir baba yiğit çıkartamıyorsak dükkanı kapatıp gitmemiz lazım.
A K P iktidar olduğu günden bu yana havuz medyasında mütemadiyen yerli otomobil müjdesi haberleri okuyoruz. Eski Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık, namı diğer Hisli Bakan, on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk tapelerinin montaj olduğunu hissetmişti hatırlarsınız. Herkesten sır gibi saklanan yerli otomobille test sürüşü bile yapmıştı. Efsaneye göre iki bin on sekizde de yollarda olacaktı yerli otomobil. Oldu mu? Biz görmedik.
İddialı bir cümle kurmak istiyorum. Ürettiğimiz araç dört tekerlekli yürüyen bir bilgisayar olacak.
Aramadılar. Sağlık olsun. Biz arabamızı istiyoruz. Dört tekerini bağlasınlar.
Yerli otomobilin ilkini ise Gebzeli bir iş adamı beş milyon liraya satın almıştı.
Üstüne de güzel kapatsınlar. Boyasınlar.
Olmayan fabrikanın, olmayan otomobilinin aslında kırk milyon euro verilip artık üretim yapmama kararı alan İsveçli Saab firmasından alındığı ortaya çıkmıştı. O proje ve harcanan on milyonlarca dolar sessiz sadasız çöpe atılmıştı ki iki bin on dokuz yılında Erdoğan yine yeni bir yerli otomobil müjdesi verdi.
Hava bugün böyle yağmurlu falan olmamış olsaydı şöyle bir Ankara yoluna çıkardık.
Yine ortada fabrika filan yoktu ama bu defa en azından bir adı var: TOGG. Erdoğan, TOGG'un iki bin yirmi iki yılında yollarda olacağını ilan etti. İlk yerli otomobilin motoru bizi her daim kıskanan Alman Bosch'a ait. Bataryasını Çin ağırlıklı altı firma yapıyor. Entegrasyon firması da yine Alman. Mekanik aksamı İngiliz olan TOGG'un tasarımındaysa İtalyanların imzası var. Biz bu nasıl yerli otomobil sorusundan çok Gebzeli iş adamı bu defa kaç milyon liralık yeni sipariş verdi onu merak ediyoruz.
Sözünde durması lazım. Benim bildiğim Fikri Işık, Cumhurbaşkanımız verilen söz yerine getirir. Arabaya da ben onlardan padava istemiyorum.
Her seçim öncesi bulunan doğalgaz ve petrol rezervlerine birazdan geleceğiz ama az daha sabır.
Türkiye'nin kendi silahını, uçağını, helikopterini, tankını, gemisini yapmaktan neden uzak kaldığını
Önce yerli ve milli Altay tankından söz edelim. Altay tankı müjde, artık biz de tank üretiyoruz diyerek duyuruldu. Haliyle hepimiz sevindik. Altay tankının seri üretimi için yapılan ihaleyi B M C kazanmıştı.
tebrik ediyorum. Evet, Ethem Bey, sizi de şöyle yönetim adına orada bir görelim.
Ancak milli tankı üretecek olan şirketin ne kadar milli olduğu tartışılıyordu. Çünkü B M C'nin yüzde kırk dokuz nokta dokuzu Katarlılara, yüzde yirmi beş nokta biri Talip Öztürk'e, yüzde yirmi beşi Ethem Sancak'a ait. B M C ile dokuz Kasım iki bin on sekizde imzalanan sözleşmeye göre ilk seri üretim on sekiz ay içinde T S K'ya teslim edilecekti. Süre Nisan iki bin yirmide doldu çünkü motorun tankının Alman olması planlanıyordu ve motor Almanya'dan gelmediği için yerli ve milli Altay tankının seri üretimi yapılamıyor. Bir de yerli ve milli helikopterimiz Atak var. Neredeyse her dönem Pakistan'a otuz adet sattığımız ama bir türlü ulaştıramadığımız meşhur helikopterlerden söz ediyoruz. Çünkü yerli helikopterimizin gövdesi İtalyan ve motoru Amerikan. Yani firma motor satmayı durdurunca ya da satış veto edilince Türkiye'nin Atak helikopter projesi işlevsiz hale geliyor. Bunca projenin arasında lafı olur mu bilinmez ama yerli ve elektrikli traktörün de Ağustos iki bin yirmide çiftçinin hizmetinde olması gerekiyordu.
Ah ah, bir zamanlar Polatlı'da acaba ya traktör var mıydı be?
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yedi liralık şarjla sekiz saat çalışacağını duyurmuş ve yıllardır yüzü gülmeyen çiftçileri mutlu etmişti. Ama müthiş tarım devrimi de başka bahara kaldı. A K P o müjdenin de hasadını elbette ki son seçimlerde Anadolu'da birçok şehirde yüksek oranda oy alarak fazlasıyla yaptı.
üç milyar metreküp rezerve sahip yeni gaz sahaları keşfettik.
Ve geldik enerji müjdelerine. A K P iktidarları döneminde şu ana kadar otuzu aşkın doğalgaz ve petrol müjdesi haberleri aldık. Şimdi tek tek onlardan bazılarına bakalım. Hürriyet dokuz Eylül iki bin dörtte Akçakoca açıklarında doğalgaz bulundu haberi yaptı. Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Osman Saim Dinç, Akçakoca açıklarında yapılan sondaj sonucu Karadeniz'in ilk ekonomik ve ticari doğalgaz keşfini yaptıklarını açıkladı ve yıl sonuna kadar ciddi yatırımlar yapılarak doğalgazın karaya çıkarılacağını söyledi. Aradan geçen on altı yılda balık karaya çıkardı ama gaz çıkmadı. Bir sonraki haberi iki bin altıda o günkü adıyla Doğan Haber Ajansı geçti. T P O A Üretim Daire Başkan Yardımcısı Mehmet Kul, Türkiye'nin Karadeniz'de bulunan ilk doğalgaz üretim tesisinde sona doğru gelindiğini, açıklarda ve daha derinlerde petrol bulacaklarından emin olduklarını söyledi. Takvimler iki bin yediyi gösterdiğinde dönemin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Hilmi Güler, Akçakoca açıklarında çıkartılan doğalgazın Türkiye'de konutlarda tüketilen doğalgazın onda birini karşılayabildiğini söyledi. Aynı yıl Ağustos ayında bu defa Sabah başka bir müjdeli haber verdi. Haberin zamanlaması oldukça manidardı. Enerji Bakanı Hilmi Güler açıklamayı mecliste Cumhurbaşkanlığı ikinci tur oylaması yapılırken gerçekleştirdi. Sabah'ın on beş Mayıs iki bin dokuz tarihli haberine göre T P A O bu defa Kaynarca ilçesinde doğalgaz buldu. Anadolu Ajansı on yedi Haziran iki bin onda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Batı Karadeniz açıklarında bin altı yüz metre derinlikte yeni rezerv bulduğunu duyurdu. Artık haberlerde inandırıcı olmak için koordinat veriliyordu. Akçakoca sahilinin yaklaşık on dört kilometre açığında denizin yüz metre derinliğinde yeni bir kuyu açılarak sondaj çalışması başlatıldığı belirtildi. Ama şu ana kadar o kuyudan da bir şey çıkmadı.
iki bin altıda, iki bin sekizde, iki bin dokuzda, iki bin on birde, iki bin on üçte, iki bin on beşte hep doğalgaz bulduk diyor. Bu seçimlerden önce yapılan bir olay. Arkası hiç görmedim ben.
T P A O, Mart iki bin on birde Akçakoca'daki üretim platformunda günlük iki yüz elli bin metreküp olan doğalgaz üretimlerinin altı yüz bin metreküpe çıktığını açıkladı. Akmıyorsa da en azından damlamaya başlaması güzeldi. Ağustos iki bin on ikide Akçakoca haberlerinin artık kamuoyunda yeterince ilgi görmediğinden olsa gerek, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Hakkari civarında önemli miktarda petrol bulduklarını söyledi. Soma'da üç yüz bir insanın ölümünden sorumlu bakan çoktan görevini bıraktı ama Hakkari'de petrolden hala haber yok.
Milliyet iki bin on üçte Karadeniz'in petrol ve doğalgazın yeni merkezi olduğunu yazdı. İddianın dayanağı ise dünyanın önde gelen enerji firmalarının Karadeniz'e ilgi duymaya başlamasıydı. Türkiye Gazetesi geçen yıl Trakya'da yirmi trilyon metreküp doğalgaz bulunduğunu manşete taşıdı. Ama nedense o haber Erdoğan'ın açıkladığı rezervden altmış kat büyük olmasına rağmen aynı ilgiyi görmedi.
Yeni bir doğalgaz kaynağını keşfettik. Orada da doğalgaz üretimine başladık.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez ise Erdoğan'ın müjdesinden sadece bir buçuk ay önce yirmi dokuz Haziran'da Türkiye Petrolleri'nin kendi sondajıyla Akçakoca'da bir doğalgaz keşfi oldu dedi. Bakanın o açıklaması da havuz medyası dahil kimsede heyecan uyandırmadı. Bu kadar çok müjde mutluluktan sizi yordu biliyoruz. O yüzden yerli ve milli sunucumuzun da dediği gibi ver mehteri.
İşte bu. Ver mehteri düşmanların alayına gider. Mehter.